Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilir. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Oradan nasıl gözüküyor bilmesem de gerçekten şöyle göstereyim. Çok güzel bir model oldu. Bunu ben yıllar önce tasarlamıştım ama şurada serum halka kullanarak bu çiçek yapraklarını yapmıştım. Şuralarda serum halka kullanmıştım. Şimdi serum halka kullanmadan yapacağız arkadaşlar bunu. İki sıradan oluşan sıralı bir model. Çok da güzel oluyor. Kalıp gibi oluyor. Şimdi başlayalım işimize. Tabii bu yıllar önce çıkartmıştım dediğim gibi. Diğer kanalda kaldı. Şimdi bu kanalıma da aldım. Geldim, geçenlerde Facebook'ta paylaşmıştım o eski videonun resmini. Oradan bana birkaç arkadaş ulaştı. Tekrar biz de yapım aşamasına geçiyoruz. Şimdi ilk başlarken ipimizi tığ battısına sabitliyoruz. İlk başlarken bir örümcek yapıyorum. Sonrasında iki tığ <laughs> pattı nedir? Başına bir alıyorum. İki tığ battısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan. Aynı noktaya girip üçüncü trabzanımı yaptım. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıma giriyorum. Buraya da 2 tane daha trabzan yapıyorum. 4 oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5. 8 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Buradan ilk baştaki trabzanın tepesine 8 adet zincirimi kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bu birinci trabzan. Başına bir alıp yuva içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci. Aynı işlemle üçüncü, dördüncü, başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 5. 3 adet zincir çekip 6. trabzanı yuva içerisinde kapatıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. İlk başta çekmiş olduğum zinciri de sayarak 2 trabzan oldu. 3. trabzanı yapıyorum. 4.
Beşinci, 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisine girip kapatıyorum. 6. trabzan olarak arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Buradan 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girip kapatıyorum. Tekrar bir zincir çekip örümcek yapıyorum. Başına bir alıyorum. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girip önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Birinci trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Başına bir alıp yandaki tığ battıya girip 2 trabzan da buraya yapıyorum. Toplamda 5 tane trabzanım oluyor. Bakın önce bunu yaptık. Örümcekle girdik. 2 tığ batısı atlayıp 3'e kapattık. Sonra örümcek yapıp 2 tığ batısı atlayıp 3'e girip bu işlemi yaptık. 2 tığ battı üzerinde toplam 5 trabzan yaptık. Telefonum çaldı. 5 tane trabzan yapınca 8 zincir çekip dönüş yapıyorum arkadaşlar. Bunun ilk trabzan tepesine batıyorum. Sabitliyorum. 3 zincir başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü, beşinci, 3 adet zincir çekiyorum. Yuva içerisinde kapatıyorum 6. trabzan olarak. Tekrar 3 zincir, bu birinci trabzan. Giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, 3 zincir çekip yuva içerisine girip 6. trabzan olarak kapatıyorum. Bir zincir çektim. Örümcek yapıyorum. Aşağıdan 2 tığ battısı atlayıp 3'e girip kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Başına bir alıp 2 tığ batısı atlayıp 3'e girip yine burada olduğu gibi 5 tane trabzan yapıyoruz. Alt kısmımız, yeşil kısmımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi kırmızı rengi ipimi tığıma sabitledim. Başına bir aldım. Buradan şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir bunun etrafından girip kapatıyorum. Başına bir alıyorum. Hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 4 zincir bu aradan girip kapatıyorum. Başına bir alıp hemen yandaki trabzan tepesine batıyorum.
Pardon. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çektim. Bu aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Hemen yandaki trabzan tepesine battım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Yani 4 tane trabzanımız var. Pimpirikli. Yani şu 4 zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Bu şekilde. Şimdi burada 2 adet zincir çekiyorum. Üzerine minnak bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Oldukça küçük. Hatta bu büyük bile oldu. Ben sizler görün diye biraz büyük yaptım. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp önündeki o tek kanadına giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Başına bir alıp tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 3 zincir çekip yuva içerisine girip kapatıyorum. 3 adet zincir çekiyorum. Başına, bu birinci trabzan başına bir alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, 3 zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım. Dördüncü. 3 zincir çektim, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. İkinci, üçüncü, 3 adet zincir çektim, yuva içerisinde dördüncü trabzan olarak kapattım. 2 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp buradaki ilk trabzanın tepesine geliyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Dediğim gibi bakın ben biraz büyük yaptım siz görebiliniz diye. O yaptığımdan da çok minnak bir örümcek yapacaksınız yani arkadaşlar. Trabzanı yaptıktan sonra 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Başına bir alıp yanındaki trabzanın tepesine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girdim, kapattım. Başına bir aldım. Yandaki trabzan tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Başına bir aldım. Yandaki trabzan tepesine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Bakın 4 tane trabzanımız var yine.
Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip başına bir alıyorum. Buradaki yine ilk trabzanın tepesine giriş yapıyorum arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Bu tarafa geçiş yapmış olduk. 4 zincir bu aradan girip kapattım. Yani şurada ne yapmış isem aynı işlemi yapıyorum. Örümceği dediğim gibi çok gayet küçük yapın. Şu büyük oldu. Gayet küçük yapın. Onu ilk yapmada siz bakarsınız, ayarlarsınız arkadaşlar. Şimdi buradan buraya geçişte çok sıkmayacak. İsterseniz buralara geçişte örümcekle de geçiş yapabilirsiniz. Hani zincir çektik geçtik ya 3 zincir. Onu küçük bir örümcekle de geçiş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabildim. Ben çok beğenerek yaptım. Yıllar önce tasarlamıştım. Diğer kanalda kaldı. Şuradaki çiçeklerde serum halka kullanarak yapmıştım. Aslında bu hali daha iyi oldu. Ütüye de güzel gelir. Hani serum halkanın erime, kopma gibi sıkıntısını yaşamayız. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.